Selamun aleyküm. Herkese iyi seyirler. Bugün yine perch avına geldik. Biraz rahatsızlığımızdan dolayı Murat abi de ben de biraz rahatsızız. O yüzden turna falan gidemiyoruz. Bu ara sık sık şehir içindeki meramızda perch avı yapıyoruz. Şöyle takımımı tanıtayım. Mifine Pegasus 185 santim 0.8 3.5 atarlı kamış. Mifine GT 800 makine. Şöyle 1.5 gram şirkette AliExpress malzemesi bir sahtemiz var. Bizlere rast gelsin, sizlere iyi seyirler. İnşallah güzel balıklar yakalayabiliriz.
Bir elimde cımbız.
<laughs> Bir elimde ayna.
Ya buraya gelip de cımbızla ne edebilir? <laughs> Çok merak ediyorum.
Ya bayanın biri çantasından düşürmüştür ya. Su alıyordu artık. Çantasından makyaj malzemesini alıyordu.
Bence burada makyaj ediyordu.
Ya olabilir ya. Aldım bu sefer.
Ha, tamam. Yani ben de 2 saattir ağzım dilim kurudu yani ne zaman içeceğiz?
<laughs> O yüzden yakın atıp falan duruyorsun. Çakallık yapıyorsun.
Kuruş almadım hiç.
Abi şu tarafta bak.
Nasıl gel ya? F-16 gibi ya.
Haydi. Dur oğlum. Nasıl yedin lan bunu? Haydi. Teşekkür ederiz. Git bakalım. O değil, bez getirmeyi unuttum ben ya.
Hı, hı, dedi biri. Ha, burada çalılık var bak.
Şurada var.
Aynen. İşte oraya taktırıyorum ben de.
Onu görüyorum.
Ben oraya aldım.
Aldım.
Aldım, gördüm yani. İkinci cara geleyim. Hadi gidelim.
<laughs> Bugün kârdayız diyor lan.
<coughs> Bileydim sigara almazdım.
<laughs> Oy. Az iç az sağ
Az tut az.
Vay. Teşekkür ederim. Haydi git.
Balık orada ve tabanda kardeş.
Ama orada çalılık var sanki.
Yok la, ben taktırmadım.
Şey mi öyle yani?
Şuraya atıyorum bak. Ama kapatıyorum ilk önce. Biraz batıyor, ondan sonra açıyorum geri şeyi.
Benim oğlu.
Öyle mi? Eyvallah. Mantarı çıkarttın mı sudan?
Affetmez. Kurşun murşun buldum temizle.
Maşallah, ellerine sağlık. Aldım.
Ama ben de diyeyim yani sigara vakti. <laughs> Nerede kaldı dedim. Şunu değiştireyim ben. Koyu değil.
Çok değil mi?
Küçük abi de pazar gününün zevkini aldırıyor işte adamı. Hadi git. Atmaya devam edecek misiniz? Bak tam şu karşı var ya, bentin oraya geçecek. Bu tarafa doğru. Rast gelsin. Ben geri salıyorum ama.
Aldım.
Ay maşallah.
Hemen silikonu değiştir değiştirmez belli.
O silikon çok avcı la.
Çok güzel bastı. Bakalım ne? Kalaman sıkı. Erkeğe bak karşı. Arkasında reisler gelmiyor.
Muhtemelen daha toplanmadı sürü.
Hadi bakalım. Şey değil ya. Baksana böyle. Var mı? Buna bak. Şunlara bak, gök ışığı gibi.
Çok güzeldi.
Değil mi?
Aynen. Hadi at bakalım.
Neredeydin sen? Yarım saattir kendiniz aratıyorsunuz bana. Ha? Hadi git.
Oğlum benden bir şey var ya bu.
Muhtemelen.
Yerle çok sıkı.
Ha?
Yerle de tam çok sıkı.
Ha.
Şu şuradan çeksek.
Yap bakalım bir.
Arkadaşlar şurada oturuyoruz ya.
Yok biz geçeriz. Rahatsız olmayın, otur.
Taş mı?
Su bir tık çekilmiş, gördün mü?
O zaman oradan geçebilir miyiz ki?
Çok değil ama bir tık çekilmiş.
Geçebilirsek biliyor musun? Vallahi o çok güzel oturma yerleri var.
Önümüzdeki çalıyı görüyor musun? Senin devamlı taktırdığın.
Otun olduğu yerden. Bir de şu taraftan çok güzel bir şey aldıydım ben.
<laughs> Vurdu.
Vurdu mu?
Hı hı.
Ben yerim onu bize böyle gel.
Vurdu. Vurdu. Hala alamıyorum. Aldım.
Güzel de basıyor da.
Oo.
Yandan. Yandan gel.
Yandan yedim, gazım var.
Adam.
<laughs> Hadi git.
Ay ya.
Şarapsız sizi. Oy ay.
Bir tık ileride vuruyor. Ondan sonra vurmuyor bak. Bir kere vuruyor. Ondan sonra şey yap. Bunlar da kimden sevmiyor. Vur vur nereye de.
Geliyor mu gelmiyor mu anlamadım ki kardeşim. Anam. Murat Aga.
Hadi.
Vallahi ota girdi. Ne yapacağız bilmiyorum. Oh.
Oo.
Geliyor.
Turna, turna, turna. Aferin lan.
Turnam arkamda.
Turna. Getir bana bunu.
Getirebilsem. Senin şu şeyin topla bir. Topla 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 komple.
Evet, turna. Gördün mü?
Gördüm.
<laughs> Vay yavrum vay.
<laughs> Yalnız zevke bak aga.
Güzel.
<laughs> Of.
Tamam. Çok güzel.
Of.
Oo. Onu alacağız.
Ağam buralarda demek ki.
Aynen.
Balığı da balığı.
Doğru söylüyor.
Balığı da hemen.
Oo, çok güzel bir
Aldım. Yavaş gel. Yavaş gel.
Nerede?
Yavaş gel. Murat Aga çok yavaş getiriyorum da şu ottan çekiniyorum şimdi.
Al.
Tam istediğim gibi bak, daha dünkü gibi. Lokmalık. Daha demin böyle gelmedim, uyanık kanım. Bunlar çıkmaya başladı, öteki gitti başka.
Muhtemelen.
Bak bak, arkasına bak. Önceden bir tane bir tane geliyorlar. Daha demin çıkaydınız da göreydim ben sizi.
Erkekliğin izliyor mu? <laughs> Hadi git.